Heyecanlandı.
Değdirmeseydin. Değdirmeseydin.
Oo!
Isındıkça oluyor. Gönder.
Gönder gelsin.
Görüyorsunuz Ping Pong Mıstı var. Joker kastımız var.
<laughs>
Diğer arkadaşlar içeride. Ersin kardeşim yine iş başında sağ olsun. Getirdi yine. Ersin kardeşim sağ ol kardeşim, yine iş başındasın. Amacımız birlik beraberliğimizi devam ettirmek. Sevgi saygı çerçeve içerisinde. Üç gün buraya geldik. Muhteşem bir güzel bir yer.
Orayı bipliyoruz. Evet, evimiz böyle. Şöminemiz. Şunu, sadece şunu kapatalım istersen.
Yok, yukarıdakiler.
Ki o şeyden kapatıyor.
Hmm.
Afiyet olsun.
Eyvallah.
Yavrum.
üç altmış mı o ya?
Aynen üç altmış.
Her yerden çekiyor.
Şeyden, her düşeni çekeceğim bugün, kaçırmayacağım ona göre. Yok, ben en arkadan geleceğim. <laughs> Lan buraya duman altı yapmışsınız.
altı iki. Bir dakika, mete değil. En güzel hareket yaptım da. İki alayım iyi. Alttan geliyor.
Sen de sen de.
Naci dur Naci.
Abi göbekleri taş gibi oldu ya.
Vallahi dede onda.
Oo.
Maskesini alan gelmiş benim. İpini koparan gelmiş amına.
Nasıl düşmüş lan? Allah Allah.
<laughs> Korkunca. <laughs> üç saniye bakıyor böyle hayretli, tanımaya çalışıyor biliyor musun? <laughs> Ha, şeyde uyandırma duruyor.
He, bak birden.
Gece yavrunun yatağını sallıyor biliyor musun? Adem horlayınca şey yapsın diye.
<laughs>
Ulan Adem, ulan Adem. Bak.
Oo. Flapkop.
Good morning.
Haydi morning good.
Günaydın abi, nasılsın? He? Uyuyamadın mı? Niye?
Günaydın. Adem ağa. Kim var orada ya? <laughs> Oğlum bu halinde bile korkuttun adamı. <laughs> Evet, sabah manzaramız şu. Süper bir manzara var dışarıda. Tam hava aydınlanmadı ama. Kahvaltımızı yapıyoruz.
Yumurtayı kırıyorum şeye. Ben ama ben kendim için kırıyorum şeye.
Bol sucuk peynir. Çalışmaya devam.
Yapayım mı? Böyle biber, biber kavuruyor.
Evet, sportmanlar doyamamış yenilgiye.
Çekmiyor.
Sabah bir türkü vardı lan, onu atsana Mevlüt.
Hangisi?
Hadi Anders'te gezelim desek hiçbirimiz zaman bulamayız. Bak ne güzel işte.
Ya bak imkan var ya.
Vallahi ya ben düşündüm dedim lan ne güneş olacak dedim.
Gerçekten. Vallahi bak.
Normalde Ben Naci'yi alayım.
Naci mi?
Alıyor mu beni?
Mahkemede diyor ki.
Altı mı da?
Tamam, sana sana bir sana bir yüz görünümlüğü takacağım. Yüz
O kadar ucuz mu lan lan?
Bu belediye gidiyor oğlum bak.
Abi bu yaştan sonra
Oğlum kıymetini var. Bak çileni bir tek ben çekerim seni.
Bu, bu yaştan sonra Naci belesi de gitse <laughs> ya da olsa fark etmez yani.
Ha, söyleyeyim
Yandım lan, piştim ya.
Otursan daha kalkamazsın.
Davanı var mı?
Valla iyi yüzdük ha, şaka maka. Ya Alo.
Tamam da daha daha
Daha dönüşü var İbrahim abi.
Bu bak ne kilometre?
Yeah. Ağaç var bir tane.
Aynı aynı bir.
<laughs> Belki burada çekmiştir.
Bir gözün
Werknemer sen.
Hani kilometre olmazsa hemen hemen.
Ne?
Ya herkes bir şeyini
<clears throat> Evet biraz e, Vandal'ı yaptık.
Kaç kilometre burası?
Yorulduk, şimdi dinlenme molası.
Normalde dinlenmeyeceğiz ama Ersin kardeşimiz yorulduğu için mecburiyetten dinleniyoruz.
Yaş kırk dört olduğu için anlamanızı
Ben de üç buçuk.
elli altı, elli yediye iki hafta, iki haftam var. Daha devam dedim, hayır dedi arkadaşlar.
Ne?
In Vogelflucht,
Ne de kendi oğlum.
Kaç ya?
İbrahim Bey.
Ersin Bey.
Bak tam tam yukarıdan çekiyorum havaalanını.
Evet kardeşim bak havalanı güzel bak.
Yukarıya drone gönderdik.
Görüyorsun değil mi Ersin Bey? Bak sen de ileride böyle olacaksın. Onun için şimdi saçın varken tadını al.
Drone gönderdik
Lo! Yakup!
Haar transport, haar neydi transport?
Az bekleyin lan.
Yok abi ben transplant falan yaptırmam.
Ne?
Ne da dersin şarmı. Hayır. Aa, al. Can'a söyle.
Hı hı.
Can.
Bilmişler ya.
Saç çektirelim mi?
Gel gel.
Al. Gördün mü?
Cihan'ın açıklamasını yaptı.
Öyle mi? Başlasın mesela bak bak. Önder amca bu kadar.
Aa arkadaş yaptıracak.
Ümitsiz vaka. Ümitsiz vaka.
Ha yaptıracağım.
Baban da yaptıracakmış.
Bak gaat je ook doen?
<laughs>
Baban da yaptıracakmış.
Haar trans.
Ne abi?
Haar transplant.
Haar.
Ha yapacağım.
Bak.
Ne zaman yapacaksın?
Abi bir ara yapacağım onu.
Sen şu askerlik paran bir biriktirsin sonra.
Ha, okey.
Seni bir askere göndereyim de.
Sen bir aradan çek.
Meydan bir boşalsın.
Sen orada bir ay yatarken hapiste şeyde üç hafta ama ben de.
Sallıyoruz çubuğu işte. Ha.
Bir bildiğimiz var diyor ama.
Beni dinle. Arkadan.
Neyse canım zevkini çıkaracağız ya.
Herhalde.
Abi şu soğuk ne soğuk biliyor musun?
Bak.
Hele bir binek. Geçen sene ben yok.
Mevlüt.
Burada ya.
Bu yetişme olur, kalkışma olur, gitme olur. Tamam mı? Bak baştan
Yani.
Tepik olur diyor.
söylüyorum.
Yani yani.
Ben yaklaştım mıydı?
Paçıkta var mı?
Ya bir tarafa yatın ya yatırırım. Ha, bak bunu baştan söylüyorum.
Kameramana dokunmuyorsunuz. Söyleyeyim.
O zaman karşı taraftan da bekliyorum bunu diyor.
Abi no problem.
He? Okey.
No problem.
Ne yapıyorsun ya?
Carte blanche diye.
Afgan teröristlere dönüştün.
Çok felaket hazırladım kendimi. Yarışmacı arkadaşlara başarılar diliyorum.
Allah mı? Ya biçi.
Evet.
Şunların bir before and after yap, tamam mı? Hele şu azgını çek. Sarılı var ya, sarılı.
İller var ya.
Arı gibi gelmiş ama.
Birbirlerine böyle pap.
Şurayı çek şurayı.
Hep bir valla.
Az daha Solos'un S'sini göster. Şurayı. Ha.
O ne oluyor abi solusun?
Türk yıldızları var ya, uçakla şov yapıyorlar.
Uçak var ya. Uçacak ya. Aynen yavru kanatlanacak. Ama şey kenarlarından uçuyor değil mi? Böyle dağın kenarından gidiyorlar, onlara dikkat edin ha. O kadar çok şeye nasıl çıkayım biliyorum, korkuyorum.
Hey down.
Haydi!
Nereye çıkıyoruz lan karşıya diyor. Oraya mı tırmanacağız lan?
<laughs>
Birazcık adamı takip edin, az sonra çıldırırız, tamam mı? Biraz
Lan bununki ne gidiyor?
Kim o lan?
O kim o? Ne? Ana. Yakup'un gene tıklı. Yakup değil mi?
Bekliyoruz, gitmiyoruz.
Onlar gitti. Ön...
Gitmesinler, buraya gelin.
Burada ne yapacağız ki? Gidek orada.
Abi o şu anda e, Yakup'la ilgileniyor. Çocuk diyor ki benim sorumluluğum diyor. Sakın diyor magazine gitmeyin diyor. Patrondan fırça yerim diyor.
He.
Hani çünkü yetişemedi siz, anlıyor musun?
Onlar koptu gitti.
Anlam bu ne ya?
Şeref. Gidiyor lan bu, acayip gidiyor. Dur dur, acayip hızlı gidiyor yemin ediyorum.
Tamam geliyorlar ha.
Tamam mı?
Ne diyor?
Adam şey diyor ya, ben siz diyor magazine gitmeyin diyor.
Abi adam diyor ki yola çıkmayın benden izinsiz diyor.
Sorumluyum diyor. Evet. Benim sorunum diyor. O magazine varmayın diyor. Patrondan fırça yerim diyor.
Oraya da gidiyor.
Ya hep
Hadi. Ya.
Evet, desene lan buradan geliyor diye. Bak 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 şuna bak. Aa, seninki en şey o çıktı. La bu durmuyor.
Adam bekleyin diye çok bağırdı. Bu beraber gitmemiz lazım ki.
Günümüz geçti lan.
Allah.
Tövbe tövbe. Kameraya da alıyorum ya.
Neydi lan biz ne edecektik ya?
Hevesimiz bozumuza kaldı. Gel gel. Gel gel burada gel.
Sorry, vriend? Hi.
Loy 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 loy. Ey cibom. Loy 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 loy. Ezeli rakip de burada. Ezeli rakip de ping pong. Ping pong. Ping pong. Hazır mısınız? Hadi bayım. Arabaya doğru yürüyelim bunları.
Biliyorum nerede olduğunu. Ben biliyorum, ben biliyorum.
Hayır, dipte dipte. Garajda solda.
Garajda mı? Ne ne burada?
Sol, garajda solda.
Sol garajda garaj.
E, garaj solda ben bir tane şey yaptım.
Adamım yapsana bir baksana bir.
Abi
Tuvalette biri varmış lan.
Adam götünü bulamıyormuş lan.
Çok güzel olacaktı, çok iyi olacaktı. Süper olurdu yani.
Evet İbrahim Usta, kapanış.
Kardeşim, eşle dostla Cuma günü geldik. Bugün gidiyoruz. Muhteşem üç gün geçirdik. Sadece bir engelimiz step vardı, elektrik. O olmadı, bozuk çıktı. E, sağlık olsun ama herkesin kanaatçı çok güzel geçti. Tekrarlamaya kesin tekrarlanır. Kesin. Aynen. Gelmeyen arkadaşlar buradan tavsiyem bir dahakine gelsinler. Hani televizyon diyor ya, çıkın çıkın gelin, çıkın çıkın gelin.
A Haber.
Aynen. A Haber. <laughs>